Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta uzun zamandır yoktuk. Neler yaptım onu göstereyim. Yani şunları alalım. Ekranda yeni şeyler sizinler.
Oh, too bad.
Yani Piper'ın kostümünü de aldıktan sonra. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Bu kaç tane karakterim vardı en son? Arkadaşlar Leon bir de köpek balığı Leon, bir de aksesuarı. Bakın 8 olacak yani o kadar az. Şey, yani klonu da var. Leon var. Çıktı. Jin çıktı. Max. Piper.
Hard.
Bibi. Jackie. Bu kadar yani kaç karakter? 1, 2, 3, 4, bir salon ya. Kafam karıştı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gecenin Mr. B çıkmıştı. 7 karakter. İyi. Evet arkadaşlar. Kanalımıza gelmeyi unutmayın. Bakın katılanlar oluyor. Çok kastım ya. Aslında ben 7000, 6000 kupayı daha önce olmuştum ama işte köyde olduğum için çekemedim video. İşte sonra dün akşam da 1000 kupayı bastım. Diyeyim bir video çekeyim dedim. Evet arkadaşlar. Bir Piper'ımızla. Evet arkadaşlar, size şunu göstermeyi unuttum. Koçlu Mike var. Eğer 20 abone olursak da aranızdan birine hediye edeceğim. Hemen maçımıza girelim. Piper'la girdim. Hangi harita olduğuna da bakmadım. Şöyle vurdum mu? Vurdum bir tane. Büyük ihtimalle bot. Al ye şunu da. Onu da yedi. Ye. Öldüm koçum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçen biri yazmış Instagram'dan, abi niye ismini Arez'i koy? Arkadaşlar ben kupamı fazla kastıktan sonra Arez'im e-spor'a gideceğim. Yani hayal gibi gelmiş olabiliyor ama Aldım birini daha. Oynuyoruz işte ya. Üsttekini almayacağım zaten. Çoğu bot olduğu için. Bak şimdi bak. Bu kaçtı. Daryl var. Bak iyi izle şimdi. Güm. Hadi koç. Güm. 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 Koç öldüm işte, uğraşma. Güm. Gel koç gel. Hadi. Güm. Güm. Bitti bitti. Güm. GG. Evet arkadaşlar. Böyle. İyi ha. İyi. Oynadık. Bir kutu açalım, belki bir şey çıkmadı. Şu Leon'la bir oynayalım ya. Yani aksesuarı da var. Klon. Bakalım iş yapabilecek miyiz? Arkadaşlar Bull'la da oynayacağım. Bull'u Türkiye sıralamasına sokmaya çalışacağım. Oynayacağım. Akşam canlı yayın açacağım arkadaşlar. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Arkadaşlar hiç video izleyenler de hiç abone olmuyor ya. İzleyin. İzliyorsanız abone olun. Yani ben hiç abone olun demedim yani fazla videolarda. Daha neredeyse hiç demedim. Yani mantıklı oynayalım. Mantıklı oynayalım. Mermilerimi biriktirdim. Bak nereden gelirsen yiyeceksin işte bir tane. Tamam Brock, bittiysen zaten koçum. Uğraşma boş yere. Bak, koçum ben sana uğraşma dedim. Abi biri şey yaparsa bir şey yapamazsın bana. Artı bir tane şey verebiliriz. Arkadaşlar bastığım görünmezliği gördü ama ya. Kestim onu da arkadaşlar. Şimdi hemen klonu göndereceğim onun yanına. Yakaladı ya. Rico bak yanıma gelme. Uf çok fake daha. Klon iş yapıyor. Hemen aldık. 10 kupa da buradan aldık. Hızlıca 20 kupa. Ya arkadaşlar çok iyi. Bu 8 yaptım. Bunun da aksesuarı var. Defans oyuncusu Bull'u da aldım dün akşam. Evet.
Penny ile daha önceden Türkiye sıralamasına girmiştim. İlk başlarda. 3 atıyorum yani. El Primo var. Gel PGS şeysi şöyle. Bir şey yapamazsın koçum. Gel. Büfteğim var. Uçuyor. Şu an ultisine güveniyor. Şimdi büyük ihtimal ultisine güveniyor şu an bana. Şu an bana şu an ultisine güveniyor. Ultisini kurtarmayacak koçum. Ultiyi bana atabilirdi. Ama atmadı. Atsaydı bir de ultisini bitirmedi işte. Tamam sen benimsin. Gel. Üstüyü de bas bas. Bastım. Demek ki neymiş? Şeylerle şaka olmuyormuş. 5 yedik. İyi girdi. Yani sizin şansınızda bir karakter geldi. Ha, Leon yükseldi mi? Kaç? 6. Bir an sevindim ya. Arkadaşlar dedi Shelly'mizde de oynadı. Shelly'miz de 8. Onun aksesuarı var. Ve kostüm. Bayağı kostüm oldu ya. 5 mi 6 mı? Ya 8 dakikadır videodayız. İyi. Arkadaşlar size bir bomba patlama like istiyorum be. Atarsınız siz. Ben sizi biliyorum. Atarsınız siz. Her istediğinizi yaparsınız siz. Arkadaşlar bakın. Herkes onu, sen bana bir gelsen var ya. Ağzını sıçacağım seni. Gel gel. Al sen şu ultiyi kafana, hadi yallah. Yallah yallah. Git. Ayınla oynarsın lobide. Alacağım. Arkadaşlar bir şey yani vuruşuma 11 yeklese bile yani 1999 vursam 1000'e tamamlar yani yine iyi. Oo. O da Penny bana vuramadı mı? Bunun bir şey var. İleri bir şey var. O biraz sıkıntı oluşturacak bana gerçi. Hayırdır lan sen, hayırdır.
Gelme ya, gelme ya, gelme ya. Bende de var. Çok sıkıştırdılar ama ya. Çok sıkıştırdılar. Arkadaşlar ya böyle oldu artık, olduğu kadar. Evet. Kanalımıza tekrar bakın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Neymiş? Tamam. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. 7000 kupayım. Kendinize iyi bakın. Bye.